You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up.
Arkadaşlar, bugünkü Bitcoin analizine hoş geldiniz. Öncelikle Bitcoin analizine başlamadan önce size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bugün fan tokenlerle ilgilenen arkadaşlar uzun zamandır Napoli'nin Paribu'da listelenmesini bekliyordu. Bugün Paribu cüzdanlarına üç yüz bin Napoli transfer edildiğini gördük. Dün akşam da iki yüz bin adet Chiliz'e transfer edilmişti. Bununla ilgili bugün tweetini yazdım. Chiliz borsasına ve Paribu borsasına transfer edildiğine dair. Bakın on iki sıfır dörtte tweet'i attım. Bir dakika sonra Paribu duyurusunu yaptı. on iki sıfır dört aynı anda yapmışız. Yani şimdi, e, eğer Chiliz borsasında üyeliğiniz yoksa buraya referans kodumu bıraktım. Bu referans koduyla Chiliz'e üye olup oradan Napoli'yi alıp Paribu'ya transfer edebilirsiniz. Ben yaptım şahsen, e, daha önce defalarca bu şekilde para kazanmıştık. Paribu'da listelenen hiçbir tokenin daha zarar ettirdiğini görmedim. Eğer bu zarar ettirirse ilk olacak. Şimdi hemen Bitcoin'e geçelim. Ondan önce bir tane önemli bir haberimiz var. Ondan bahsedelim. Hedge adlı bir e, şirket beş yüz milyon dolar fon topluyormuş Web üç ve DeFi'ye yatırmak için. Daha önce Fidelity ve Sequoia Capital de bu şirkete destek vereceğini açıklamış. Önümüzdeki dönemde Web üç ve Metaverse akımı bekleniyor. O tarafa yatırımlarınızı kaydırmanızda fayda var. Önümüzdeki dönemde o en çok para oraya akacak. Şu an mesela I O T'da bir stake devam ediyor. doksan günlük bir stake başlatmışlardı. Karşılığında her on saniyeye bir Assembly ve Shimmer adında iki tane token veriyorlardı. Bununla ilgili I O T'yı nasıl stake edeceğinizle alakalı bir video bırakacağım akşam yayından sonra. Oradan da bakabilirsiniz. I O T'larınızı varsa orada stake edip bedava coin alabilirsiniz. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de şu an fiyatımız otuz dokuz bin dolardan geçiyor. kırk bin doların üstüne bir türlü çıkamadık. kırk bin doların üstüne çıkamadığı her dakika, her saniye tehlike devam ediyor demektir. Bu aşağı yönlü baskı oluşturur. on beş on altı Mart'ta Fed'in toplantısı var. on altı Mart'ta Fed kararından sonra Bitcoin'de acayip bir volatilite gelecek. Bakalım Bitcoin buna nasıl tepki verecek? Daha önce fiyatladığı için yukarı yönlü mü gidecek? Yoksa para piyasasından para çıkışı olup aşağı mı gidecek? Buna bakacağız. O yüzden, e, şu an piyasa sanki Fed toplantısına kadar fazla risk almak istemiyor gibi. O yüzden şu an para akışı biraz yavaşladı.
Şu an fazla risk almıyorlar. Size de fazla risk almanızı önermiyorum. kırk birin üzerine çıkarsa orada bir günlük kapanış yapmasını bekleyin. Günlük kapanış yaptıktan sonra alımlara başlayabilirsiniz yavaş yavaş. Aşağıdaki desteklerimiz yine otuz yedi bin dolar ve otuz dört bin beş yüz dolar. Oranın altına giderse oranın altı biraz uçurum. otuz bin dolara kadar boşluk var burada. Benim şöyle bir megafon grafiğim vardı. Geçmişten gelen büyük bir megafon. Megafonun alt desteği yirmi altı bin dört yüz dolardan geçiyor. Üst desteği de, üst direnci de yetmiş beş bin dolardan geçiyor. Buraya iner demiyorum. Ancak e, bu piyasada her şey olabilir. F E D faiz artırdıktan sonra bilançoda daraltmaya giderse, daha önce e, F E D bilançoda daralmaya gittiği her sezon ayı dönemi yaşanmış. Yine F E D bilançoda daralmaya gider giderse veya e, üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa, bunların hepsi bir ihtimal. Gerçekleşme ihtimali biraz düşük ancak biz para piyasasında her ihtimali değerlendirmek zorundasınız. Buraya düşmez diye işlem açamazsınız. Buraya düşer diye işlem açmalısınız ki para kaybetmeyin. Buraya düştüğünde sizin için sürpriz olmasın. Planlarınızı ona göre yapın. yirmi altı bin beş yüze kadar toplayacak şekilde paranızı bırakın. otuz yediye indiğinde bir kademe al. otuz dört bin beş yüzde al bir kademe. otuzda bir kademe daha al. yirmi altı bin beş yüze gelirse daha fazla al. Bu şekilde. Ve Bitcoin tarihi boyunca iki yüz haftalık ortalamanın altına hiçbir zaman düşmemiş. Şu an iki yüz haftalık ortalama nereden geçiyor bakalım. iki yüz M A <laughs> yirmi bin üç yüz altmış dolar. yirmi bin dolar diyelim biz ona. Başı düz. Buraya çizmi, çizgisini daha önce koymuştum ben. yirmi bin dolar Bitcoin'de ta, e, tekniksel olarak en dip olacak nokta. Buranın altı yok. Yani oranın altını bekleyenler boşuna beklemesin. Ben söyleyeyim size. Bitcoin hiçbir zaman batmayacak. Bitcoin geleceğin parası ve her zaman burada olmaya devam edecek. <clears throat> Ben politikamı yirmi altı bin beş yüzde kadar toplayacak şekilde yapıyorum. yirmi altı bin beş yüzün altına giderse de beklerim. Sıkıntı yok. Ancak bu dünyada bu kadar enflasyonun olduğu bir ortamda Bitcoin'in bu kadar büyük çöküş yaşayacağını düşünmüyorum. Sadece üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa buraya kadar düşer. Şu anda öyle bir şey olacağına ihtimal veriyorsanız ona göre ayağınızı denk alın. Vermiyorsanız ona göre otuz yedi, otuz dört buçuk, otuz buralarda yüklü alımlar yapabilirsiniz. Şimdilik analizimiz bu yönde. Yukarı yönlü nereye gidebiliriz? Şu ortalamalarımızı bir açalım.
Bitcoin'de kırk bin dolar yirmi ve elli günlük ortalama da oradan geçiyor. Zaten orası bizim direnç noktamız. yüz günlük ortalama da kırk üç bin üç yüze gelmiş pozisyonda. Ondan sonra iki yüz günlük. Yani şu an ilk önce kırk binin üstünde günlük kapanış yapacağız. Sonra kırk üçü kıracağız. kırk üçü kırdıktan sonra ilk hedef kırk dokuz bin dolar. Bu şekilde takibini yapabilirsiniz. Ben grafik çok karışık olmasın diye ortalamaları kapattım. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.